Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İzleyenin niyetine kolektif bir açılım yapacağım. Her gün olduğu gibi. Arkadaşlar e, özel açılım yapıyorum, randevulu çalışıyorum. Özel açılımlar için sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numarama lütfen WhatsApp'tan mesaj atarak bana ulaşın. E, merak ediyorsunuz tabii ki, anlıyorum. E, gerçekten telefon açılıyor mu? O kadar çok dolandırıcı olduğu için e, haklısınız, hak veriyorum. Fakat e, şimdi şöyle bir açıklama yapma gereği de duyuyorum. yüz yirmi beş bin takipçisi olan bir kanalın sahibiyim. Mümkün değil böyle bir şeyin yanlış bir e, hatanın olması, yanlışlığın yapılması söz konusu bile değil. E, telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atıyorsunuz. Özel randevu almak için. Özel bakımlarımız ücretlidir. E, seanslarımız ücretlidir. Faturalı çalışıyorum. Arkadaşlar bir de Instagram hesabım falimda ne var alt tire üç arkadaşınızı etiketliyorsunuz Instagram hesabıma. on beş Aralık'taki çekilişimize dahil oluyorsunuz inşallah. Şöyle bir odaklanın bakalım. Güzel dileklerinizi, niyetlerinizi gönderin. Ben de güzel dileklerimi gönderiyorum. Hakkınızda güzel şeyler olsun. İnşallah iyi hafta sonları olsun. Hepiniz, hepimiz için. Evet. Şöyle bir görebildiğiniz kadar arkadaşlar. <coughs> Pardon. Arkadaşlar burada şöyle söyleyeyim. Birkaç kişinin yan yana gelip fakat herkesin farklı bir fikrinin olması, herkesin farklı bir telden çalması bir kaos, bir kargaşa, kriz, sıkıntı oluşturabilir. Hani bir konu tartışılıyordur, evinizdedir, iş yerindedir. Ee, bir konu tartışılıyor. Bir konu var aslında ilerlenmesi gereken, e, ilerlemesi gereken, sonuca ulaşması gereken. <clears throat> Fakat burada <clears throat> pardon arkadaşlar, e, şimdi burada ilerleyemiyorsunuz. Çünkü herkesin farklı bir fikri var burada. İnşallah sevgili dostlarım, e, yine siz yapıcı olacaksınız. Yine siz ışık tutacaksınız. Bir konuyu aydınlatacaksınız. Burada onu gösteriyor. Kocaman bir anka kuşu çıkmış. İki kişi bir şey diliyorsunuz. Biriyle alakalı bir dilekleriniz var. Ya sevdiğim bana gelsin, ya eşim bana gelsin, ya da Yavrum bana gelsin, çocuğum bana gelsin diyorsunuz. Bilemiyorum ama bir kişinin kavuşumuyla alakalı bir dileğiniz var. Dileğiniz gerçek olacak arkadaşlar. Bir sürü S harfi çıkmış, sanki S O S verir gibi İmdat diyorsunuz, çığlık atıyorsunuz ama sesinizi duyan yok. Böyle bir durum, dikkat çekmek istiyorsunuz. İsminde Sivas'ın S'si, Gaziantep'in G'si, Edirne'nin E'si ve Manisa'nın M'si arkadaşlar, isminizde bu isim var ise bugünlerde çok fazla yoğun geçecek günleriniz, çok fazla bir yoğunluk var. Hatta seyahatler olabilir, sağlıkla alakalı problemlerin çözümü gibi olabilir. İnşallah güzel sonuçlar alacaksınız. Nazilli'nin N'si, Hatay'ın H'si, Edirne'nin E'si ve Rize'nin R'si. İsminizde bu harfler var ise adınızda veyahut da soy isminizde alacağınız bir telefonla alacağınız haber sizi şöyle söyleyeyim, belki çoktan beri beklediğiniz bir haberdi bu. Haberinizin geleceğini gösteriyor bize arkadaşlar. Ay yıldızın çıkması, ay tepede, yıldız aşağıda. Şimdi yıldızlar kardeşleri de gösterir. Devlet kapısında olacak ay yıldız devlet kapısındaki işlerinizi de gösterir. Devlet kapısındaki işler e, biraz ertelenebilir. Bir problem, bir pürüz çıkabilir. Kardeşlerle alakalı, kardeşlerle alakalı bir durum var ise arkadaşlar, gözünüzden düşen düşene mi, kalbinizi mi kırdılar? Böyle bir iletişimde bir problem mi yaşıyorsunuz diye de e, düşünmeden edemiyorum. Ve burada iki kişi, iki kişi bir yola giderken bir kişinin birdenbire yan çizmesi. Birdenbire sanki rotasını, güzergahını değiştiriyor gibi düşünün. Böyle bir e, yan çiziyor. Fakat beklemede kalın, mutlaka size bir geri dönüş yapacaktır yine. Belki ortak bir şey yapmaya niyetlendiniz. Fakat kişi birdenbire fikir değiştirdi. Ya da ilişkide gidiyordunuz, tamam iyiydi. Birdenbire fikir değiştirdi. Olabilir, olabilir bu. Ve e, arkadaşlar şöyle söyleyeyim, tabağın içerisinde bir sürü bozuk para var. Bozuk para laf, entrika, dedikodudur. Gereksiz laf ve sözlere bu aralar çok fazla takılıyorsunuz diye düşünüyorum. Bir de yengecin ayakları çıkmış arkadaşlar. Yengeç böyle kıskaçlarını açmış. Yengecin kıskaçları çıkmış. Bu çok uzaktan birisi değil. E, yakınlarınızdan biri. Tamam, canınız acır. Böyle bir kalbiniz yara alır, üzülürsünüz. Ama yapacak edecek bir şey yok. Et tırnaktan ayrılmıyor, öyle değil mi? Burada yine böyle bir birbirinize sarılma var. Tartışabilirsiniz, problemler yaşayabilirsiniz. Fakat yine de sonuçta bir birleşim gözüküyor. Burada artık e, çok çok yakınınızdan birinden bahsediyorum ben.
Evet. Sandalyede otururken sandalyenin arkadan birinin tutup çektiğini görüyorum arkadaşlar. <clears throat> İşinizle alakalı bir sıkıntı yaşıyor iseniz ya da bir yerde çalıyor, çalışıyorsunuzdur, görev yapıyorsunuzdur. Kurumsal bir yerde olur, devlet dairesi de olur, hiç önemli değil. Fakat birileri sizin işinizle, koltuğunuzla oynuyor. Bu çok kötü bir durum bence. Tam arkanıza yaslanacaksınız, sandalyeyi böyle çeker gibi, böyle bir e, tutunup çekmek gibi düşünün. Birinin tutup çekmesi gibi düşünün. Ve burada şöyle göstereceğim. Bakalım görebilecek misiniz? Arkadaşlar burada gördünüz mü? Atın üzerine binmişsiniz, parmağımın altındasınız. Bakın burada atın üzerine binmişsiniz. Karşıda da bir kişi size yön veriyor. Yani e, nasıl diyeyim? <clears throat> Çok affedersiniz arkadaşlar, sabah sabah çekiyorum. Sesim açılmadı bir türlü. Çok özür diliyorum ama e, karşıdaki kişi sizi çağırıyor. Böyle bir yardımda bulunuyor. Tamam, muradınıza ereceksiniz. O hayal ettiğiniz, şu anda kafanızdan geçen olayları tekrar e, hani yaşayacaksınız. Fakat bir kişi de size sufle verir gibi, böyle bir yön verir gibi, şöyle bir size destek olur gibi, size böyle bir el hareketleri, kol hareketleri, yol gösterici gibi diyebiliriz sevgili dostlarım. Arkadaşlar e, kalbin üzerinde iki kişi varsınız fakat iki karşınızdaki kişinin bedeni alt kısmı yok. Bazı soru işaretleri siz mi barındırıyorsunuz, karşı taraf mı barındırıyor bilemem ama bir bekleme süreciniz var. Bekleyeceksiniz, yapacak bir şey yok. Göz aydınlarınız var, sevineceğiniz haberler yolda. Küçük küçük paraların gelişiyle birlikte oh be diyeceksiniz. Bir şöyle bir rahatlarsınız, bir nefes aldırır e, sizi. Ve burada e, bir problem var. Aile içi bir problem e, bu. Aile içindeki problemi ancak aile ile yüz yüze konuşarak çözebilirsiniz. İçinize atıyorsunuz, yara gibi, yara oluşuyor sanki. Yapmayın, yapmayın. Çünkü burada o kadar büyük bir koç var ki <clears throat> arkadaşlar, koçun boynuzlarından tutuyorsunuz. Ben güçlüyüm, ben yapabilirim. Bir şeyleri ispat etmek gibi düşünün. Haksız e, gör, görüldüğünüz durumda haklı duruma geçmek gibi düşünün. Adaklarınız, dilekleriniz var. Şu işim olursa şunu yaparım, bunu yaparım, kurban keserim. Arkadaşlar, kurban kesene kadar bir fakir öğrenciye yardım edin. E, bu kış günü öğrencilerimiz e, biliyorsunuz e, paraya ihtiyaç var. Parasız okunmuyor arkadaşlar. Lütfen ilk önce öğrencilerimize destek olalım. Bu konuda hassasiyetimi bilir beni izleyen arkadaşlar.
Ve burada bir e, nasıl diyeyim, konfeti patlatılır ya, konfeti patlatıyorsunuz elinizde. Bir sürü böyle fışkıran bir şey, konfeti patlatır gibi duruyorsunuz. Bu da bir kutlama yapacağınızı gösterir. Güzel bir haber, güzel bir olay, doğum, mezuniyet, e, görev, nasıl diyeyim, bir ev alımı, böyle bir önemli bir olay olacak ki bir kutlama yapacaksınız burada inşallah arkadaşlar. Güzel bir kutlama olsun sizin için. Sonsuzluk işareti çıkmış. Sonsuza kadar bir şeyleri yaşamak istedim ama başaramadım abla diyorsunuz. Şimdi nazar sizi öyle etkilemiş ki, nazar diye bir şey var arkadaşlar. İnanacağız. Şimdi ancak yapabileceğimiz e, okumak. Kendimizi, kendi kendimizi. Bir başkasının sizi okuması hiçbir şey ifade etmiyor bence. Önemli olan siz kendinizi okuyun. Okumadan çıkmayın. Her işiniz, evliliğiniz, düzeniniz, her şeyiniz bu ev, e, nasıl diyeyim? Hatta yakınınızdaki insanlar bunlar. Yani yakınınızda oturan insanların nazarı genelde onu gösteriyor. Yani evinize yakın olduklarını gösteriyor. Onu şöyle bir düşünerek söylemek istedim. Ve burada maskeli, sinsi birinden bahsediyor arkadaşlar. İnşallah bu sinsi insanlar e, hayatınıza girmesinler rica ediyorum. Bir taraftan girmeye çalışmasınlar hayatınıza. O maskeleri falan görmeyin siz, e, hiç önemli değil. Şöyle bir tabağınıza da bakalım. Sonra kartlarımızla devam edeceğim sevgili dostlarım. Yanlış kararlar vermiş olabilirsiniz. Yanlış kararlar. Fakat ben içimdeki o mumu söndürmedim daha. Yanıyor der gibi mum yanıyor arkadaşlar. Harikasınız. Belki eğitimler, belki kurslar, belki sertifikalar, belki sınavlar. Ailenizde eğitim konuları gündemde olabilir. Ee, ve şunu söyleyeyim, kavuşumlar yaşayacaksınız. İki parçaya bölünmüş bir problem var. İki tane dağ var önünüzde. Bu dağları aşacaksınız inşallah. Ben şu anda dolunay gibiyim. Kendimi kapattım. Hiçbir şeyden zevk alamıyorum diyorsunuz ama gitti gidiyor, bitti bitiyor. Baba eviyle alakalı, baba tarafıyla alakalı bazı problemler gündeme gelebilir. Sizin şöyle bir el uzatmanız ya da barış güvercini yollamanız ortamı düzeltecektir, inanın. Ve burada uzun bir yolculuk, uzun büyükçe bir araç üzerinde bir yolculuğa gitmeniz onu gösteriyor. Ve dizlerinizin üzerine çökmüş, dizlerinizin üzerine çökmüş pelerininizi böyle bir arka tarafa atmışsınız. Güç bende artık, ben her şeyi başarabilirim deyip yönünüzü dışarıya dönmüşsünüz. Belki bir rızkınızı aramak için dışarıya gidebilirsiniz. Başka bir şehre, başka bir iş yeri, başka bir konum, böyle bir yaşam alanı seçebilirsiniz sevgili dostlarım. Burada muradınıza ereceğinizi şuradan anlıyorum. Çam ağacı dikilmiş, bu bir. Muradınıza ermekten bahsediyor. Ya da e, Vefat etmiş bir yakınınızın sizi beklediği ve onun başında dua ettiğinizi de gösterir. Bir tane ağaç var dikilmiş tepesinde ve o ağaç e, inşallah mekanı cennet olsun inşallah. E, kim rahmete ulaştıysa, eriştiyse ve burada e, dua ediyorsunuz arkadaşlar. Ölmüşlerimizin bizim dualarına ihtiyacımız var. İlla gidemez, gidemeyebilirsiniz. Uzakta olabilir ama evinizde yaptığınız dualarda gidiyor tabii ki arkadaşlar. E, böyle bir ziyaret yapabilirsiniz. Belki de e, şöyle söyleyeyim, ermiş bir insanı bizzat da ziyaret edebilir, dileklerinizi dileyebilirsiniz. Israrla çünkü burada mumlar yanıyor. Mumlara taptığımız falan inandığımızdan değil arkadaşlar. Biliyorsunuz böyle bir açıklama yapmak zorundayım. Çünkü bana din dersi vermeye kalkmayın. Mesajlarda bazen e, görüyorum. E, dualardan bahsediyorsunuz, e, fal bakıyorsunuz diye. Arkadaşlar dokuz yaşında üç kere hatim etmiş bir insanım. Yani bana o dersleri vermeyin. Ben biliyorum neyin ne olduğunu. Ve e, şöyle söyleyeceğim arkadaşlar. Birileriyle aranızda bir husumet, bir sıkıntı, bir problem yaşanmış olabilir. Bir alışveriş var arada. Bir şey var. Ee, acaba e, nasıl diyeyim, kızınızı mı verdiniz, oğlunuzu mu aldınız, oğlunuzu mu verdiniz, kızınızı mı aldınız, borç mu aldınız, borç mu verdiniz, bir teslimat mı yaptınız, bir mal alımı satımı, bir şey mi oldu? Bir sıkıntı var burada, bir alavere dalavere mi oldu, bir sıkıntı mı yaşadınız acaba? Burada bu konunun gündeme geleceği, yıl sonuna kadar e, sen benim altınımı aldın, sen benim altınımı verdin gibi konular da olabilir. Burada bu konuların yılbaşına kadar da şöyle bir kapanacağını gösteriyor. Bir pervane var burada. Pervane dönüyor ama dört tane e, şeyi var. Pervanenin iki tanesi kırık arkadaşlar. Evet. Yelpazelerinden iki tanesi kırık. Şimdi dört kişi yola mı devam ediyordunuz? İki kişi mi yanınızdan ayrılacak, bir yerlere gidecek? İki kişi mi kalacaksınız? Onu gösteriyor. Yelpaze kırık. Hayatınızın yönünü belirlemek zorundasınız. Hedeflerinizi ve hayallerinizi belirlemek zorundasınız arkadaşlar. Şöyle bir de klasik kartlarımızla devam edelim. Kartlarımızla e, sonuca doğru yavaş yavaş gidelim. Ben öngörülerimi söylüyorum. Tabii ki her şey Allah'tan arkadaşlar. Evet. Çocukluktan beri üzerinizde, e, üzerinizde yaşadığınız bir blokaj var. Bunu engelleyemiyor olabilirsiniz. E, yattığınız e, yatağın yanına, odanıza ve e, televizyonlu herkesin oturduğu, çoğunuzun oturduğu böyle bir salona e, kaya tuzu koyabilirsiniz.
Ve burada küçükken sevgisiz ya da annesiz ya babasız ya da sağlık problemleriyle ya da yoklukla sınanmış olabilirsiniz. Lütfen bunları bir kader olarak alnınıza yapıştırmayın. Kaderiniz değişecek inşallah. Çünkü bakın burada e, anlaşmalar var. Birileriyle anlaşmalar yapabilirsiniz. Bu bir. Hayatınızda kimse yok ise kişi karşınıza biri gelebilir, tanışabilirsiniz. Siz duygularınızdan emin değilsinizdir. Bir ilişki vardır. Böyle bir allak bullak olmuşsunuzdur. Bu konuyu toparlayabilirsiniz. Bir gün sevgiden öldürüyorsunuz karşınızdakini, bir gün ilgisizlikten öldürüyorsunuz. Böyle bir durum yaşıyor olabilirsiniz. O yüzden ne sevgi, ne aile, ne iş, hiçbir şeyi düzene koyamamış olabilirsiniz. E, fakat burada bulutları dağıtıyorsunuz. Ben kendi hayatımı kendim kumanda edebiliyorum diyorsunuz arkadaşlar. Çocuklarınız hakkında çok kaygılısınız. Eğer çocuklarınız var ise, eğer çocuklar e, kendi aralarında bireysel e, tartışmaları, sıkıntıları varsa bu sizi gerebilir, üzebilir. Çocuklar niye bu hale geldi? Aralarını yapabilirsiniz. Ve burada çocuklar, e, çocukların anneye, anneye ihtiyacı olduğu, gökyüzüne böyle bir baktığı, belki de anneniz vefat etti. Mekanı cennet olsun inşallah. Böyle bir durum yaşıyor olabilirsiniz. Ee, bir ilişkiniz vardır. Ee, çok af buyurun. Kedi köpek gibi biz abla birbirimizi yiyoruz. Ne olacak bu halimiz? Tamam sevdik ettik ama bir türlü düzene koyamadık. Yara alıyorum ben. Yine de onu bekliyorum diyebilirsiniz. Siz de zor insansınız. Kolay değilsiniz. Onu da söyleyeyim. Bir güç mücadelesi veriyorsunuz. Karşınızdaki kişiye ya da birilerine karşı bir güç mücadelesi veriyorsunuz. Pes ettiğiniz noktada zaten bitersiniz. Lütfen pes etmek yok. O zafer bayrağını o dağın tepesine çıkarıp takacaksınız arkadaşlar. Yeni işlere soyunmak. Ee, özellikle yaz mevsimleri size çok iyi geliyor. Onu gösteriyor. Ee, ve burada kızgınlıklarınız olabilir. Anneye karşı bir kırgınlığınız olabilir. Onu gösteriyor. Halen annenin gözünde bir küçük çocuk gibisiniz. Ne kadar büyürseniz büyüyün. Kaderim değişiyor abla, kaderimi değiştireceğim diyorsunuz. Çünkü aynı döngünün içinde devamlı devamlı aynı laflar, aynı sıkıntılar, aynı kavgalar var. Ve siz mutluluk istiyorum, huzur istiyorum, bana sevgi göstermesini istiyorum, saygı göstermesini istiyorum diyorsunuz. İnşallah burada arkadaşlar e, hakkınızı söke söke alacaksınız. E, onu görebiliyorum, e, öngörebiliyorum. Çünkü burada çok kararlısınız. Hiç bu kadar kararlı sizi görmedim. E, ileriye bakarak ilerlemek lazım. Devamlı devamlı ya arkaya ya önümüze bakmayalım lütfen.
Yavaş ilerleyen her şey sabrınızı zorluyor. Ancak bu sizin hayrınıza arkadaşlar. Ve burada sadakat, doğruluk sizin için çok önemli. Ben e, sadakatli insanları severim diyorsunuz. Ve burada mum gibi, mum gibi abla içim yanıyor, bir türlü düzene sokamadım. Ne olacak bu işler diyorsanız eğer, bir kişiyi seviyorsanız onu sevdiğinizi kendinize önce bir itiraf edin. Öyle bir karar verin. Seviyor musunuz, sevmiyor musunuz? Ya da bu işi yapacak mısınız, yapmayacak mısınız? İlla sevgili konusunda da olmaz. Kararlarınız net, net mi? Önce bir kendinize itiraflarda bulunun. Sonra aktif olacak, aktif olacak yapmak istediğiniz e, durumları harekete geçirmeye başlayın. Gururu falan, egoyu yana bırakın. Gizemli durumlar ve sırlar var bilmediğiniz. Bakın bir işe giriyorsunuzdur, bilmediğiniz e, o işle alakalı e, belki deneyiminiz yok. Belki bir evlilik, bir ilişkiye başlamak istiyorsunuz. Kişinin bilmediğiniz huyları var. Bunları açığa çıkarmadan, bunları görmeden, masaya yatırıp konuşmadan lütfen kimseyi hayatınıza almayın. Romantizm çok güzel, sizi büyüleyen, etkileyen biri olabilir. Ee, ya da böyle biri yok şu anda. Diyor ki romantik anlar yaşamaya hazır olun. Siz sadece iyileşmek istiyorsunuz. Belki birinci evlilik bitti. Belki ikinci bitti, belki üçüncü bitti. Kime ne? Kınanacak, gülünecek şeyler değil. Rabbim kimsenin yuvasını bozmasın, düzenini bozmasın. Ee, ve burada iyileşiyorsunuz. Yenilendiğinizi ve kabuk değiştirdiğinizi lütfen hissedin bedeninizde ve ruhunuzda. İnsanların gerçek yüzlerini görmelisiniz artık. Maskelerin ardı, ardına geçip e, nasıl diyeyim, sizde ne olduğunu sadece görmek istedikleri gibi sizi görmek, e, gördüklerini biliyorum, görüyorum burada. Siz sadece siz olun lütfen. Sadece siz. Birileri için değişmeye, renk değiştirmeye çalışmayın. Siz kavgayı ve kaosu, kargaşayı, krizi sevmezsiniz hayatınızda. İnşallah arkadaşlar burada değişimler olacak hayatınızda. İnanıyorum, güveniyorum size. Ağzınızın tatlanacağı olaylar yaşayacaksınız. Ee, yaş pastayı yiyeceksiniz arkadaşlar. Şöyle göstereyim ki belki Sevim abla ne diyor diyeceksiniz. Bakın hem de çilekli. Çok güzel. Ağzınızın tatlanacağı olaylar. İyileşiyorsunuz. Tabii ki yaralarınız var. Evlatlardan kırılmış olabilirsiniz. Eşten kırılmış olabilirsiniz. İşinizi kaybetmiş, sağlığınızı kaybetmiş olabilirsiniz. Herkesin başına gelen şeyler bunlar ve burada o kabuğu kıracaksınız. Maskeli insanlar beni bitirdi abla diyorsunuz. Maskeleri çok kötü ve maskeli insanlar yüzünden evliliğim bozuldu, düzenim bozuldu, huzurum bozuldu diyorsunuz. Giden gidene hayatımdan bir şeyler oldu. Bir rüzgar esti gibi sanki. Karma karışık, hiç kimse birbirini anlamıyor diyorsunuz. Şimdi e, anlamıyor. Bir de maddi sıkıntıların arka arkaya gelmesi de böyle bir şey yaratmış olabilir. Sakince lütfen bekleyin. Yani bir ilişkiden bir ilişkiye, bir evlilikten bir evliliğe gibi e, misal veriyorum ben, ya da bir işten bir işe geçmek gibi e, durumlar yapmayın. Hayatımıza, hayatınıza girecek insanlara lütfen dikkat edin. Yanlış, çok af buyurun, sapıkça ilişkileri olan, bilemezsiniz, tanımıyorsunuz. Lütfen dikkatli olun hayatınıza alacağınız kişilerde, kişileri. İnternette tanışıp bu şeytanları, bakın yaftalamak istemiyorum, te, iyi insanları tenzih ederek söylüyorum. İyi insanlar da var tabii ki ama burada sizi üzecek insanları hayatınıza çekiyorsunuz. Bakın devamlı ağlıyorsunuz. Mecazi anlamda söylüyorum. Hayatınızı neden mahvedesiniz? Aklınız var, fikriniz var, deneyimleriniz var. Ve burada söylemleriniz, bakın söylemleriniz kaderiniz olur. Kılıç gibi keskin sözleriniz var. Herkese e, saygılı davranmak, ilgili davranmak güzel bir şey. Yanlış anlaşılabilirsiniz. Beklemede olduğunuz haberler var. E, haberin geleceğini gösteriyor iki vakte kadar. Ve burada birinden, bir beyden bir para bekliyorsunuz sanki. E, beni izleyen bey de olabilir, bayan da fark etmez ama bir beyden para bekleniyor. O paranın gelişi, evet gelecek para arkadaşlar. Ve şöyle bir de Rumi kartlarımızla devam edeceğim. Sadece üç kart çekeceğim. E, vaktinizi çok almak da istemiyorum. Arkadaşlar videolarım çok geç geliyor. Bilemiyorum. İnternette buralarda bir sıkıntı var galiba. Sizde sıkıntı olmuyor mu bilemiyorum ama bir de dün videomda ses gelmiyor, ses gelmiyor yazmışsınız. Arkadaşlar ben açtığımda ses geliyor. Hiçbir sıkıntı yok. Aç kapa yapın devamlı ee, telefonunuzu, artık nereden izliyorsanız videoyu. Evet. Burada gitmek istiyorum diyorsunuz. Engellerle karşılaşıyorum. Gitmek istiyorum. Bulunduğum yeri değiştirmek istiyorum. Bulunduğum kurumu değiştirmek istiyorum. Bulunduğum evi değiştirmek istiyorum. Hayatımda bir değişim yapacağım diyorsunuz. Ve bu değişimi yapacaksınız zaten arkadaşlar. Kalpten ne isterseniz onunla mükafatlandıracaksınız. Göz aydını yaşayacaksınız. Gözünüz yolda beklediğiniz şey haber mi, kişi mi? Bu gelecek. Ee, ve siz diyorsunuz ki ben cesaretliyim. Ay ve güneş gibi uçarım. Gök perdeleri de yırtarım ben. Her istediğimi yapabilirim. Yanımdakiler enerjimi düşürmese abla ben her şeyi yapacağım diyorsunuz. Ve burada gizemli de bir insansınız. Böyle her şeyinizi anlatan, her şeyimi ben herkese bildiriyorum, anlatıyorum diyen de bir yapınız yok burada. Onu gösteriyor. Ama gizemleri, sırları mutlaka bir bilenler olur arkadaşlar. Sırlarınızı herkese canlı yayın vermeyin lütfen. Ve şöyle bir de evet.
Gizemli bir kadından bahsediyor. Evinizi gözetleyen bir kadın. Bakar mısınız? Camda bekliyor. Gizemli bir kadın. Ee, belki iyi niyetli diyeceğim ama iyi niyetli değil arkadaşlar. Böyle sizi gördüğü zaman yüzünü kapatıyor. Siz gidince de hemen yüzünü açıp sizi gözetleyen bir kadın var. Ee, kimde ne var bilemezsiniz. Lütfen hayatınıza aldığınız insanlara dikkat edin. Arkadaşlar beni izlediğiniz, dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Özel açılımlar için telefon numaramı yazabilirsiniz. Telefon numarama WhatsApp'tan mesaj atarak lütfen ulaşın. Instagram hesabım falimda ne var alt tire. üç arkadaşınızı etiketleyin. on beş Aralık'ta canlı yayın çekilişimize katılın. Hediyeleri çıkan kişilere ulaştırıyorum. Kahverengi bir logo. Başka kanalım yok arkadaşlar. Ee, çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.